Merhaba Galatasaray, hoş geldin. Nasılsın? Kamera ayarlayalım ya. Hop hop. İyi, ben de ne olsun. Biraz geç uyandım, yayın açayım dedim. Barış Alper hakkında ne düşünüyorsun? Allah, yanlış bir şeye bastım. Aleykümselam Pro oyuncu, hoş geldin. Ne haber? İyi misin? Şu kamerayı bir ayarlayabilsek, ayarlayamadım bir türlü. Biraz indireyim. Şu an iyi galiba, değil mi? Evet, şu an iyi gibi. Savaş. Abi sattı. MF'ye gidecekmiş. Ben değil pro oyuncu. Ayıp etti sanki Barış Alper biraz. Ne diyorsun? Saldırı başlıyoruz. Amanasını satayım. Kafama şey attı. Üstüne onu attı. Sıkıntı. Yapma ya. Of. Of. 1281 canı kaldı golümün ya. Bilmiyorum ki. Çok kötü başladık. Ben de Mega Şövalye gördüm, seni de Mega Şövalye çıkarttın da acayip kötü başladık ya. Tam attığım yere Mega Şövalye indi ya, bir boka yaramadı. Savunmayı bekleyecektim ya. Şimdi savunma bekleyeceğim. Mega Şövalye ile gideceğiz. Açayım ben bunu.
Çok öne attım ya ejderhayı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın yayını. Çok önümde ya. Destesi benim bayağı mahvediyor. Bok gibi attım ya. Çok kötü başladık oyuna. Hayırlısı bakalım. Mega şövalyesi gitti. Şeyi gitti. Her şey gitti. Şöyle iyi bir saldırıya çıkabilirim şu an herhalde. Tam saldırma vaktim bakalım. Aa, o kadar vuruyor mu? Hadi lan. Vur lan biraz. Güzel. Çok iyi ya, aldık. Aldık mı? Ah, çok yakındı. Çok yakındı. Kötü oldu. İçinden geçer onlar. Vur lan bir tane. Yes be. Çok iyi. Bir anda ikiledim adamı. Dur okuyacağım, okuyamadım. Anneanne beraber Valorant abi dün iki admin savaşıyordu oyunlarında. Sürekli özellikle seversen zor destanma yaparsın. İki admin savaşı da bayağı bir hediye verildi. Ne ki o admin ne? Ne admini? Benim destem güzel şimdilik ya. Şimdilik gerek yok yeni bir desteğe. Roblox'ta iki admin mi savaşıyordu? Roblox kapalı değil mi ya? Yendel ve Sami. Roblox kapalı değil mi ya? Türk değil ama galiba bu bahsettikleriniz. Na yazık la. Ben kötü attı. Girmeyin arkadaşlar öyle şeylere. Kapalıysa kapalıdır. Bir tane vursa güzel. Okçu mu 3 goblin mi? Hangisi alıyor? O ne la? O ne ya? Ne olduğunu bile bilmediğim bir şey attı.
Kötü attım.
Let's go.
Dikkat edin yani, o VPN falan o kadar güvenli şeyler değil. Ne VPN'i kullanıyorsun mesela? Çok vuracak. Birincisi 10 bile oldu. Çok güçlü değil de. Arkadaşlar 18 kişiyiz. Ekranı çift tıklayalım. Yayını beğenelim. Önemli bunlar. Kalsa edit arada insanlara ekranı çift tıklayın yaz. Daha geçeceğim ya. Püh ya. Tam tersini yapsaydım. Of. Prens hiçbir işe yaramıyor var ya şu şeye karşı. Bu sefer sezdim senin onu yapacağını. Herif buradan saldırmaya devam edecek gibi. Ama ben oradan saldırmayacağım. Aldık mı? Aldık. Nice. Yardır Allah yardır. Üçlemeye bakalım. Hadi görüşürüz. Bilmeyen ben sadece posta yapıyorum. Yine posta bir şey gelmiyor. <clears throat> Kaç olduk? 6620. Chat'i herkese açık mı yapsak? Biraz daha. Ah be. Tam vuracaklardı var ya.
Yani oradan mantıklı gelmedi bana yaptığı hareket reisin. Daha hiç atmadım şövalye. Alo, hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Ne alaka? Verdi burayı, saldı çocuk. Vermemiş. <laughs> Of. Özürlü şey ya. Başka bir şey değil yani. Sen onu vurursun ya. Pü, Allah seni bildiği gibi yapsın. Saldın ya onu, ne diyeyim sana ya. Ay anasını. Unutabilecek hiçbir şeyim yok şu an. Ona değil la, Allah belanı vermesin senin. Çarp 70 vurur oraya diye umut ediyorum ya. Kaç vuruyor? 58 mi? Çarpın dönmesi lazım yalnız. Çarp dönmüyor. <laughs> Döndü. Satayım ya. Çarp atacağız diye içimizden geçti herif. Ya kaybettik. 70 yanı kaldı diye kaybettim ya sırf. Kalmasa full şuraya odaklanır kazanırdım. Ne alıyoruz? Ver bakalım. Evet, başladı.
Neyla? Bu neyla? İlk defa havan kullanan görüyorum. Uzun süredir havan kullanan görmüyorum ha. Bayağı uzun süredir görmüyorum. 7-8 yıl olmuş olabilir havan kullanan görmeyeli. Ben savunmaya geçiyorum. Belki şunu atarım şuradan. Saldı mı? Saldı ya reis. Havan destesini dedi ben bununla yenemem bunu. Görüşürüz pro oyuncu. Şu an havan kullanıyorlar. Ne yapıyor abi havan ne işe yarar? Yok ya. Bir şeyin yerini alabileceğim bir, yani değiştirebileceğim bir şey yok destede. Kule için. Güzel. İşime yaradı vallahi onu öyle atması. Ya at yine adam direkt onunla başlamış yine ya. Hay anasını satayım. Neyse güzel. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayalım. Abbas direkt kulene vurdu abi. Anlamadım. Baksana benim yeni döndü şövalyem. Herif insta şövalye başlamış. Şövalyeyle atak yapacağım ben de o zaman. Vurmayın lan şeye prensese. O range o kadar fazla mıymış ya? Sağdan ilk atağa döndüreceğim yine. Onun şimdi şeyi döndü. Yine kafasına şey atacak. Atmadı lan.
Niye şey yapmadı? Mega Şövalye abi, ben de altın 3'ten çıkamıyorum. Türk çıkarsın ya. Ben de yani stack kalmış şekilde değilim şu an. İlla çıkarım.
Let's go.
Sen de çıkarsın.
Bullseye.
Win-win demiş Mete, teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayalım. 32 kişiyiz. Yayını beğenelim, abone olalım. Almış olabilir mi? GG. Elit Barbar güzel ya. Vallahi hiç umurumda değil. Keyif alıyorum. Cino hoş geldin. Aleykümselam. Keyif aldığım sürece deste umurumda değil. Bir el daha atalım. 6649. Ya dün senle dün atmadık mı ya? Öyle hatırlıyorum. Mızraklılara gerek yok ama onları zaten alana çekmek için kullanıyorum ki. Ben